Biraz bu şeyden bahsetmeni istiyorum. Çok e, hararetli bir şekilde konuşuyorduk aslında.
Şimdi şöyle bir örneği şöyle verebilirim. Yani depremden gitme nedenim bu program e, konusu başka bir konu ama yine başka bir fayda sağlayabiliriz belki gibi düşünmemden.
Aynı. İnsan aynı zaten. Yani fark durumlar değişiyor.
Durumlar değişiyor. Ya bu senin ilk girişteki konu mesela bu durumun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yani bundan bir yıl önce bugünkü normal davranışları yapan biri o bir yıl önce anormal anlaşılırdı. Gördüğü her dezenfektana elini uzatıp da sürekli cebinde kolonya taşıyıp şey yapan, çevredekileri kolonyalayan falan bütün herkesi.
Evet. <laughs> Kardeşim deli misin sen, git der.
Maskeyle gezmek bile yeterli. Düşünsene eskiden uçağa maskeyle biri binse eyvah ne oluyor?
E, Asyalılar biniyordu, biz böyle bir, ya bunlar böyleler falan diyorduk.
Kendini mi koruyor, bizi mi koruyor? <laughs> Şöyle bir şey.
Evet.
Terslik var. Ya da birinin sizden sosyal mesafeyi korumaya çalışması şu düşünceye getirir. Ya bende bir hata mı var? Zaten bizim hep düşüncemiz odur. Diğerlerinin davranışı üzerinden kendi halime bakmaya karar veririm hemen. Çünkü diğeriyle kurduğum ilişki benim kendime dair bir ayna olduğu için biri mesela uzaktan elini şöyle uzatsa bir dakika ya deyip çekip bir sarılmak istersin daha fazla. O engel. Yani durum çok önemli bir şey. Şimdi bizim düşüncemizin ortaya çıktığı zemine de aslında durum diyoruz. Yani düşünce nasıl ortaya çıkıyor? Yani o, demin bahsetmek istediğim şey şuydu. Ee, hocam kendimi pazartesi günü diyete başlamaya ikna ettim. Eyvah. Şimdi karşımda kaç kişi var benim güzel kardeşim yani değil mi? Bak şimdi diyete hanginiz başlıyor? Kim kimi ikna etti? İşte sen kim olarak bunu bana söylüyorsun? Seni yani az önce İbrahim Hoca'nın dediği gibi esasında bir düşünce var. Bu düşünceyi deklare eden bir entite var. Zihin dediğimiz şey. Ve bütün bunlarla ilgili bir de duygu yaşayan bir başka biri var gibi. Yani o yüzden işte bu düşünce, bunun dile getirilmesi, düşünceyi ortaya çıkaran durum ve gelecekteki bu düşüncenin seni götüreceği tasarım, ki bu da düşü, geleceğe dair bir tasarım diyoruz buna. E, hepsi esasında bir arada işliyor.
Değil mi ya? Bu kadar düşünce, duygu, davranış diye ayırıyoruz ama aslında hepsi organizmanın verdiği bir tepki ve hepsini birbirinden ayırabilmek bazen çok zor.
Evet.
Evet.
Zaten şu anda işte bu işte duygu ve düşünce arasındaki farklılığın yavaş yavaş erimesi ve bunların tek bir potada reaksiyon olarak değerlendirilmeye başlayan bu çaba, sinir bilimle ortaya çıkan esasında haklılık payı var. Çünkü bunların hangisi fizyolojik bir tepkiyle ortaya çıktı, hangisini durum belirledi, hangisi düşünce ne zaman devreye girdi, benim duygum başka bir düşünceyi tetikleyecek mi falan derken esasında bütün olarak reaksiyona bakabilmek daha değerli. Yani orada ne oluyor derken düşünce de bir oluş biçimi, durum zaten sürekli değişiyor.
Hmm.
Bunu zaman üzerinden değerlendirirken esasında çok insani bir hata yapıyoruz.
Hmm.
Yani bir olgunun gerçekleşmesi zaman temelinde olmuyor. Benim onu algılamam zamanla alakalı bir şey. Ve zaman algımızın da, yani varlık felsefesi üzerinden konuşursak, Tırnak içinde hatalı olduğunu düşünürsek, esasında bilim dünyası duyguyu, düşünceyi birbirinden ayırmaya çalışırken zaman temelli bir e, baz aldığında zamanı zaten hata yapmak zorunda.
Doğru.
Oysa ki bunlar bir kaos şeklinde oluyor. Ama burada tabii ki hep bir gelecek tasarısı üzerinden harekete geçiyoruz. Demin söylediğim hani şu aşı olunca işler biraz daha kolaylaşacak dediğimizde esasında kişi aşı olmuş bir Mehmet Şakiroğlu olarak gelecek tasarısındaki düşünce ile de karşılaşıyor. Acaba ben aşı olduğumda bu konuyla ilgili nasıl düşüneceğim? Ve bunu şu anda yaratıyorum ama geleceğe dair bir tasarı da oluşturmuş oluyorum. Bu manada duyguyu bu şekilde kontrol etmekte fayda var diye düşünüyorum. Deprem konusuna gelecek olursam, şimdi depremle ilgili riski arttırdım. Böyle bir terazi var hep bizim davranışlarımızla içinde bulunduğumuz durumla alakalı. Ne yapıyor benim deprem profesörüm? Risk büyük, risk büyük, risk büyük arttırıyor. Bu arada hepsinden Allah razı olsun tabii. İyi ki varlar yani o eleştirmek ne haddimize de.
E, tabii onlar onu söylemek için oradalar. Riski söylemek için.
Büyüyor bu risk, büyüyor, büyüyor fakat biz biliyoruz ki sosyal bilimlerde riskle paralel kaynağın artması lazım. Yani tamam tsunami olacak da ben de evde oturuyorum yani ne yapacağım evde botun içinde mi oturayım hemen küreklere mi asılacağım su geldiğinde? Sen tsunami olduğunda ne yapacağına dair bir bilgi vermezsen yani kaynağı da paralel olarak arttırmazsan bu korku hocamın az önce söylediği gibi kaçmaya neden oluyor. Bu düşünceden kurtulmak üzerine kullanıyorsun kaynağını. Önlem almak üzerine değil. Çünkü duygu, düşünceden kurtulmak da bir önlem. Bu düşüncenin sana verdiği zarardan kurtulmuş oluyorsun. Bu psikolojik bir mücadele.
Kurtulmuş oluyorsun.
Ama öbür türlü işte risk budur. Senin de bu riskle baş edecek kaynağın budur. Bunları orantılı verirsek insanlarda önlem alma davranışı ortaya çıkıyor. İlk başta pandemi sürecinin ilk başlarında bizim önlem alma oranımızın yüksek olmasının nedeni de e, bu kaynakları doğru vermemiz.
Doğru.
El yıka, maskeni tak, mesafeni koy. yüzde doksanın üzerinde çıktı bunlar Mayıs ayının başlarında yaptığımız ölçümde.
Değil mi?
yüzde doksanın üzerinde mesafe, maske ve el hijyenine uyum sağlıyorduk.
Bu kadar.